Trafik haftası kapsamında düzenlenen etkinlikte motosiklet ve motorlu bisiklet sürücülerine güvenli sürüş, ekipman kullanımı ve trafik kuralları anlatıldı. BANDIRMA'DA motosiklet ve motorlu bisiklet sürücülerine yönelik gerçekleştirilen bilgilendirme etkinliğinde sürücülere kask kullanımı ve trafik kuralları anlatıldı. Bandırma İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Büro Amirliği tarafından trafik haftası kapsamında motosiklet kullanıcılarına farkındalık kazandırmak amacıyla Barış Manço Kültür Merkezi'nde etkinlik düzenlendi. Programda trafik güvenliği, motosiklet kullanımı, ekipman kullanımı ve temel motosiklet sürüş bilgileri konularında bilgilendirme yapıldı. Etkinlik sırasında trafik kazalarına dair görüntüler sinevizyon aracılığıyla izletildi. Program sonunda düzenlenen çekilişle dört kişiye kask hediye edildi.
Şehir İçi Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nde e, polis memuru Gökhan Sapmaz. E, altı yıldır buradayım. E, sokaklardan tanıyorsunuzdur aşağı yukarı simayen de olsa. E, biz ismen bilemiyoruz ama e, simayen biz de tanıyoruz motosiklet kullanıcılarını genel olarak. E, gerek e, amacımız e, kent trafik güvenliğini e, sağlamak, e, kazaların e, önüne geçebilmek ne kadar geçebilirsek, e, sürücüleri genel olarak bilgilendirerek. E, slaytımızla başlayalım isterseniz. Güvenliği, motosiklet kullanımı, ekipman kullanımı ve e, temel motosiklet sürüş bilgileri olarak. E, birincisi e, trafik güvenliği. E, trafiğin genel tanımını yapmış işte hayvan, e, yayaların, hayvanların, araçların karayol üzerindeki hal ve hareketleridir diye. E, trafik güvenliği de e, ko, ko, koyulan kurallara uymak. İşte kavşaklara yaklaşırken yavaş yaklaşmak, kavşaktaki e, tabelalara uymak gibi değerlendirebiliriz. Trafik e, güvenliğinde e, temel davranış şekli trafikte karşılaşabileceğimiz riski e, azaltmak için kurallara uymalıyız. Kendimiz dışında trafik ortamında bulunan diğer unsurlardan kaynaklanabilecek risklere karşı da e, tedbirli olmalıyız. E, biz motosiklet sürücüsüyüz. Ben e, kendim e, şahsi olarak da e, sivil hayatımda da motosiklet kullanıyorum. E, temel prensibimiz görünür olmak. E, e, <clears throat> Unut videomuz var motosiklet kazalarıyla alakalı. Yani motosiklet sürücü her ne kadar haklı da olsa büyük araçların yanına kesinlikle bu şekilde girilmemeli. E, motorcular bunu çok yapıyor.
Kazaların yüzde altmışında sürücülerin kask kullanmadığı, e, bu sürücülerin yüzde yirmi altısının rahat edemediği için yüzde elli üçünün de herhangi bir kazaya karışmam ben düşüncesiyle e, kask kullanmadıkları tespit edilmiş. E, motor şimdi e, çevirmelerde çok e, rastlıyoruz bu duruma. E, diyor ki abi şuradan çıktım şuraya gideceğim, çok yakın, o yüzden kaskımı takmadım. E, ama istatistiğe göre yüzde doksan sürüşün ilk saatinde, yüzde ellisi de ilk altı dakikada gerçekleşiyormuş bu kazaların. Kazaların yaklaşık yüzde yirmi beşi tek araçlı kaza halinde meydana gelmekte.
Motosiklet, insanın en çok tercih ettiği ve sevdiği ulaşım araçlarından biri. Ekonomik olması ve kendine has bir kültür yaratması sebebiyle bugün Avrupa'da otuz sekiz milyon kişi motosikleti bir yaşam biçimi haline getirmiştir. Ancak motosiklet ekstra güvenlik önlemi gerektirir. Kask bunun içindir. Motosiklet trafikte zaman kazandırır çünkü yollar ona hep açıktır ve azami dikkat ister. Takip mesafesi olsun, hız limiti olsun, bir motosikletçinin bunların hepsine herkesten iki kat fazla dikkat etmesi gerekir.
Motosikleti dikkatli kullanın, trafikte ve hayatta büyük avantaj kazanın.
Bilir. Şimdi biz motosikletçilerin genel şeyi aralardan geçmeye çalışıyoruz, araçların arasından. Trafik kanununa göre motosiklet de bir araç sayıldığı için normal otomobil ya da kamyonet gibi seyir halinde olması lazım. Motosiklette biliyorsunuz her zaman motosiklet baktığınız yöne gider. Mesela Korozman Kavşağı'nda o yandaki şeylere bakarsanız motosikletiniz istemeden oraya sürüklenir ve kaza yapmanıza sebep olabilir. Bakış her zaman önemli motosiklette. Kasksız artçı almayın. Bazen uygulamalarda denk geliyoruz. Cezasını yazıp kask yoksa eğer yayan devam et diyoruz biz. Kesinlikle izin vermiyoruz artçılara. Diyorlar ki artçı da mı kask takmak zorunda? Evet, zorunda. Nasıl araçlarda yolcu kısmındaki kişiler emniyet kemeri takmak zorundaysa bir kazaya karıştığınızda kask önemli. Motosikletin e, sürüş öncesi kontrolleri, yani bir motosiklete binerken önce e, I S L H olarak e, kodlamışlar. Akaryakıt, yağ, su, elektrik, lastik ve e, hasar durumuna bakmak lazım her zaman.
Bu da lastik ebatları ile alakalı bilgi vermiş. Bilgilendirmek istiyoruz. Ee, geçen yıl iki bin yirmi dört yılında e, ilk ayla, ilk dört aylık periyotta, yani Ocak, Şubat, Mart, e, Nisan ayında e, toplam beş bin altmış beş e, motosiklet denetlemişiz. E, sekiz yüz otuz iki e, motosiklet e, ve motorlu bisiklet sürücüsüne işlem yapmışız. Toplamda e, iki milyon beş yüz yirmi iki bin yüz seksen iki T L ceza uygulamışız. Bu yıla geldiğimizde neredeyse iki katı on bin sekiz yüz kırk üç motosiklet denetlemişiz. iki bin yüz iki motosiklet sürücüsüne işlem uygulamışız. Toplam para miktarı da beş milyon yüz yetmiş iki bin üç yüz yirmi bir T L. Kazalardan Furkan bahsetsin.
Şimdi kazalara gelecek olursak iki bin yirmi dört yılı kaza sayısı dört aylık toplam yüz seksen üç kaza meydana gelmiş. Sizce bunların kaçı motorlu veya motorlu bisiklet, bir tahmin alabilir miyiz? yüz seksen üç kaza içinden kaç tanesi motorlu veya motorlu bisiklet sizce? yüz on sekiz tanesi motor ve motorlu bisiklet iki bin yirmi dört dört aylıkta. Evet, iki bin beş iki bin yirmi beş yılı kaza sayısı dört aylık toplam yüz altmış bir kazamız olmuş. Bunlar yaralanmalı kaza. Maddi hasarlı değil. Motosiklet ve motorlu bisiklet sürücü seksen iki tane. seksen iki adet kaza. Yani şimdi oldukça fazla bir miktar. Şimdi bur-, burada biz şey, şeye gelmeden, seminere gelmeden bile bir saat içinde, içinde üç adet motosiklet kazası oldu, yaralanmalı. Yani biraz daha dikkat edersek daha uygun olur. Şimdi yaralı sayısına gelecek olursak iki bin dört, iki bin yirmi dört yılı yaralı sayısı dört aylık iki yüz on yedi, motosiklet motorlu bisiklet yüz otuz yedi sürücü yaralı veya yolcu. iki bin yirmi beş yılı yaralı sayısı dört aylık iki yüz yedi toplam kazalar. Motosiklet motorlu bisiklette yüz otuz vatandaşımız yaralanmış. Yani bunlar kalıcı yaralanma olabilir, geçici. Bayağı fazla bir miktar. Yani biraz daha dikkatli olursak sürücüler açısından da uygun olur. Özellikle motosiklet kullanırken araçların sağından geçmeyelim. Bu en çok bahsettiğimiz konulardan biri. Yani motosikletler de sonuçta bir araç. Onun için otomobil nasıl bir araçsa seyrediyorsa motosiklet sürücüler de aynı şekilde. Özellikle bu yayaların kullan-, kullanmış olduğu bölgelerimiz var. Sevgi yolu, mesela Cumhuriyet Meydanı. Buralara mümkün mertebe motosikletlerle girmeyelim arkadaşlar. Çoğu, şimdi biz uygulama yapıyoruz, ceza işlemleri uyguluyoruz. Çoğu kişi bize sistem ediyor, abi ne yapalım, ne edelim, nereden gidelim diye. Ya alternatif yollar var. Bunları sürekli belirliyoruz. Tabelalar koyduk girişlere, çıkışlara. Tabelaları da gösteriyoruz. Yani sürücülerin çoğu, ta-, çoğu tabelalardan haberi yok. Ne anlama geldiğini bilmiyor. Ehliyeti var ama işte ona göre tabelası, tabelanın anlamını bilmiyor.
İşte yüzde ceza yazınca vatandaş da biraz biz kötü oluyoruz. Biz de ceza yazmak istemiyoruz sonuçta yani. Herkes parasını kolay bir şekilde kazanmıyor. Biz de yemek veriyoruz, kazanıyoruz. Bu şekilde belirteyim. Bir sorusu olan var mı?
Noter zorunlu.
Kayıtta.
Sana vereyim sen.
Halit Fırat bir numara.
bir, iki, üç, dört çıkmasın sonra.
Halit Bey, sizi şöyle alalım.
Bu da iki çıkarsa.
Zehra Gündoğdu on dokuz numara.
Gelin şöyle isterseniz.
Onur Özbayraktar.
Numarasını söyledin mi? on beş numara. on beş. Son olarak
Gökdeniz Vuran yirmi beş numara.
Fotoğraf alalım.
Alalım. Ee, o zaman siz de o tarafa geçin. Yok size.